Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni iki tane hissem oldu. Onların analizlerini yapmak istiyorum. Birisi Ülker, birisi de Dohol. Bir de eskiden hisselerimizden birisi vardı. Asuzu bizi uzun süre bekletmişti. Onun grafiğine şöyle sizle beraber bir bakmak istiyorum arzu ederseniz. Yalnız daha önce izin verirseniz şöyle bir portföy 50 grafik projemizdeki son duruma bir göz atmak istiyorum hep beraber. Ne halde olduğumuzu bilin diye arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz ben kafeini %1'e düştüm. Daha sonra Alcar'ı bugün %1'e düştüm. Çok önceleri %1'e düşmüştüm Aztek'te. Aslında düzeltmesinde geri koymam gerekiyordu ama başka hisselere bakacağım derken onu kaçırdım maalesef. Yapacak bir şey yok, o da %1'de kaldı. Diğer hisselerimin hepsi %2'de gördüğünüz gibi. Şu şekilde bedavaya aldığım 6 hisse 7 olmuş gibi görünse de %1'lere düştüğüm için böyle bir şey yok aslında. Şu anlık bedava hissemiz 6 tane sayılır arkadaşlar. Ülker günlükte şöyle bir manzara sunuyor bize. Yukarıda hedefleri var görüyorsunuz ama herhalde bu hedeflerin çok daha üstüne gidecek gibi duruyor bu. Toparlanan şirketlerden birisi. Yani yıllarca zarar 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 şurada ekranda görüyorsunuz zaten. Artık toparlanmaya başlayıp kendine geldiğini düşündüğümüz için aslında çok önceleri alıp yatırım yapmamız gereken hisseydi ama bir türlü şahsen benim portföyüm, yani sizlerin birçoğunda var, bunu yazıyorsunuz bana, görüyorum ben. Ben portföyü anca denk getirebildim, anca uygun vakit yakalayabildim ve bugün almış oldum bu hisseyi. Hayırlı olur umarım. Arkadaşlar bu hissenin alım yeri şu kırmızı kanaldı. Yani 48, 49, 50 lira ve üstü, yani 50'nin üstüne atar atmaz bu hissenin alınması gerekiyordu. Buranın hedefi 71'di. Gördüğünüz gibi 71'in üstüne attı. Bir sonraki hedef 93'e gidip tekrar 71'e geldiğinde müthiş bir alım fırsatı sundu. Ama ben yine alamadım. Portföy müsait değildi. Hadi orada alamadım. Şu düşeni kırdığında almam gerekiyordu. Orası 82'lere tekabül ediyor. Ben orada da fırsat bulamadım. En son şu şekilde gördüğünüz gibi boşluklu yukarı açtı. Bu boşluklu yukarı açmanın da debelenmesiyle şu an bir aşağı bir yukarı bu bölgede bir süre oyalanacak izlenimi veriyor. Çünkü bu çok hızlı bir çıkış arkadaşlar. Yani şu bölgede 50 liradan çok kısa sürede 90 lira gelmiş bir hisseden bahsediyoruz. Ama daha yolun ben başında olduğunu öngörüyorum bu hissenin. O yüzden çok da dert etmedim buralardan alım yapmayı. Peki bu hisse nerelere gelebilir? Beyazın altında tekrar buraya gelir mi? Rüya gibi bir şey olur. 71'lere bir daha gelirse ben bu sefer bodoslama girerim bu hisseye. Şuraya bir daha gelip onay hareketi yapar mı? Pek zannetmiyorum ama gelirse burası da güzel bir alım yeri olur arkadaşlar. Şu şekilde EMA'ları size göstermek istiyorum. En azından EMA'ya gelip bir onay almak, bir destek almak isteyebilir mi 83'lere diye düşünebilirsiniz. 83'lere gelirse de ben şahsen payımı artırmayı uygun görürüm.
EMA'larımız da düzgün sıralı. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı görünmüyor hissemizde. Şu Ichimoku bulutuna beraber bakalım arzu ederseniz. Buyurun, Ichimoku bulutunda hiçbir bozulma yok. Tabii ki şu hafif düşüşün şu şekilde bir boynunu bükmesi olmuş burada. Sorun değil arkadaşlar. Kırmızı mavinin üzerinde. Bulutumuz yeşil. Bulutun üzerindeyiz. Her şey yerli yerinde. Hissemizde hiçbir sıkıntı bulunmuyor. Arkadaşlar sizden ricam %2'nin üzerine çıkan hisselerinizde, yani kar olan hisselerinizde %2'nin altına düşen hisselerinizde lütfen alttan yama yapın. Çünkü bunların çoğu güvendiğimiz hisseler. Zaten güvenmediğiniz hisseyle işiniz ne? Güvendiğiniz hisseler altta size daha ucuza alım fırsatı veriyorsa yukarıdan karlarınızı alın, alta yamayın, alta yamayın. Bu şekilde çok daha verimli bir portföy artışı yaşayabilirsiniz. Bunu size tavsiye edebilirim. Bugün aldığım hisselerden birisi de Dohol oldu. Gördüğünüz gibi borsamızın en ucuz kağıtlarından birisi. Şöyle günlük grafikte daha büyük çerçeveden bakalım arzu ederseniz. Buyurun arkadaşlar. Şu şekilde buranın hedefi 15-14 küçük hedef. Daha sonra ise 19 ve yukarısı olmak üzere hedeflerimiz var. Şöyle saatliği alacak olursam sarı düşenimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sarı düşenimize doğru yavaş yavaş yol alıyoruz. Buraya gelince zorlanabiliriz veya bunu geçip şu bölgeye gelip şu şekilde bir kulp, hem onay hem de kulp yapıp kırmızının ve aqua çizgimizin üzerine atmasıyla hareketlerinin hızlanacağını düşündüğüm hisselerden birisi. Borsa şöyle bir aşağı salınırsa buraya dokunup gelip şu şekilde bir daha kırılım yapma işine de girebilir. O da sorun değil. Bekleriz zaten, biz öyle alıp hisseyi 2 günde 3 günde satan insanlar değiliz biliyorsunuz. O açıdan ben güzel bir şirket, güzel bir hisse aldığımı düşünüyorum. Bu da umarım portföyümüze hayırlı olur. Asuzu son anda %5.55 yapmış. Ben fark etmemiştim. Şimdi fark ediyorum video çekme telaşına düştüğüm için. Bu arada saat şu an 6.23 arkadaşlar. Anca çekebiliyorum bu videoyu. Günün yorgunluğu da var tabii üzerimde. Şu şekilde bir oluşum içerisinde Asuzu. Ben birçok defa TradingView Asuzu ile ilgili grafikler attım. Yok kabuz hisse, yok şöyle, yok böyle diye. Orada da çok komik etkileşimler oluyor. Hoşuma gidiyor açıkçası. Sağ olun arkadaşlar. Asuzu bizi bekletti mi? Bekletti. Hala bekletiyor. Sorun değil arkadaşlar. %200 yanılmıyorsam bedelsiz kararı var. Evet. 11 Eylül'de almış bu kararı. Pahalı bir hisse değil. Sermayesine göre kazancı çok iyi olan bir hisse durumunda. Bugün otomotivler aslında çok daha fazla gittiler. Ben Asuzu'nun geri kaldığını düşünüyorum. Yani Froto tavan oldu yanılmıyorsam en son tavandı. Doas hissemiz var bizim biliyorsunuz. O da %4 civarlarıydı en son, tam bakamadım. Şu şekilde en son düşenimizi kırması gerekiyor arkadaşlar. Ben bir de şu şekilde sarı kanal yaptım. O sarı kanal içerisinde ilerleyen bir hisse konumunda şu an. Yeşili kırdıktan sonra ivmeleneceği izlenimini veriyor.
Benim bu hisseyle ilgili henüz bir hedef fiyat öngörüm yok arkadaşlar. Ama şu üstte görmüş olduğunuz kırmızı kanalda, yani 350-370 civarlarında bir karar bölgesi. Burada bir karar vereceğimi düşünüyorum. Hissenin ne kadar güçlü durup durmadığına bakıp ona göre, ancak bilmiyorum ama şu bilançolar döneminde tutulması gerektiğini düşünüyor izlenimi veriyor şu an bana Asuzu. O yüzden hemen buraya gelince satarım. Kesinlikle öyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Bu bölgede hissenin hareketlerine bakacağız. Bugün ben haberiniz olsun Fenerbahçe'yi sattım. Yani 3 tane tavan çekti hisse arkadaşlar. Yani kısa bir sürede %30, %35 getirim manyak bir şeydi. O yüzden Fenerbahçe'ye de buradan teşekkür etmek istiyorum. Sonuna kadar bu sene Fenerbahçe'nin arkasındayım. Hisse yukarı gider mi gitmez mi bilmiyorum. 126 hedefleri vardı zaten. Yani daha aşağılara gelirse artık bir daha düşünülebilir diye düşünüyorum. Bugün ben proje dışında, hiç projeyle alakası yok, kesinlikle karıştırmayın. Proje dışında benim bir %2'lik param var. Onunla gittim bir de Akbank aldım bugün. Akbank gerçekten aşık olduğum grafiklerden birisi. Umarım yanıltmaz, pişman etmez. Dediğim gibi proje dışındaki hareketlerim bunlar. Çünkü onu projeye katacak olursam ben 51 hisse olur. Bizim projemiz 50 hisseden ve daha sonra bedava aldığımız hisselerden oluşacak arkadaşlar. BIST 100'e girmek istemiyorum bugün. Daha önceki analizlerime bakabilirsiniz, videolarımı izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar, sevgiler, hoşça kalın arkadaşlar.